Lan gene mi içiyorsun sen? Bu ne halin lan?
Ben hiçbir kim içsin abi.
Ne alaka oğlum, içince başın göğe mi eriyor? Ne oluyor? Her şeyi unutuyorsun, mutlu mu oluyorsun? Her şey düzene mi giriyor? Ne oluyor? Bu ne ya?
Bitti. Bitti, her şey bitti.
<laughs> Lan gene mi terk edildin? Yeter daha amına koyayım.
O benim en uzun ilişkimde, öyle deme. Aldattı beni.
Aldattı mı seni? Oğlum 3 haftalık insandan ne uzun ilişkisi? Bir de değmeyecek bir insan aldatmış lan seni. Oğlum bak, hiçbir zaman unutma, tamam mı? Bizi kaybeden kendini kaybeder. Anladın mı? Bırak kendi üzülsün ya. O üzülsün oğlum. Senin gibi delikanlı adam üzülecek mi ya? 3 haftalık insan ya.
Öyle değil mi abi?
Aynen öyle. Aldatmış bile.
Hakikaten ha. 3 haftalık kız. Kim oluyor lan bu? Ulan arasın, açarsam şerefsizim biliyor musun?
Açma tabii oğlum. Şerefsiz değilsin değil mi? Açmayacaksın. Açma. Sakın ha.
Şerefsizim.
Senden bir bok olmaz. Adam değilsin amına.
Aşkım.
Cüneyt, çok pişmanım ya, çok özür dilerim.
Adam değilsin.
Beni affet.
Özür dilemene gerek yok. Ben seni affettim.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Bir daha beni aldatmana izin vermeyeceğim. Söz veriyorum sana. <clears throat> Öyle değil mi abi?
Öyle tabii oğlum. <laughs> Siktir.
Ne oldu?
Senaryo böyle değil aga.
Değil amına koyayım.
Değil aga.
Oho, ortadan ikiye böldüm. Kör oldum ama. Yapayım.
İneceğim zaten. Ben ineceğim zaten.
Hey. Tamam.
Üzülme kardeşim. Bak bu diyeceğim hiçbir zaman unutma. Bizi kaybeden kendini kaybeder. Üzülme bak.
Bitti, her şey bitti.
Yani ne alaka? Ben hiçbirimize kiminsin?
Lan bundan sonra var ya. Ararsa şerefsiz. <laughs> Ararsa şerefsiz de. <laughs> Ulan bundan sonra. <laughs>
<laughs> Güzel olmuştu ya. <laughs>
Tamam.
O göz.